Geçen yıl benim yanımda Allah canımdan alsın Tayyip Bey'e versin diyen adam bu sefer köpürüyor. Çünkü akıl kârı değil. Diyor ki ben kesinlikle artık Tayyip'e oy vermem. Dedim ki dayı önce senin bu karara ulaşmış olman önemli. Seninle bir anlaşma yapalım. Sen Tayyip Bey'e gerçekten yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor. Kuru bir inatla doları nereye getirdiği ortada. Merkez Bankası faizi yüzde on dört. Git şurada Ziraat Bankası'na de ki kayısı bahçemde gübre atacağım, bana kredi verir misin? Sana yüzde otuz iki faizle kredi verecek. Bu ülkeyi bu hale maalesef Tayyip Bey getirdi. Önce bir oradan vazgeçmemiz lazım. Biz de eski AK Partiliyiz. Ondan sonra şimdi Deva'yı izle. YouTube kanalımız var, Ali Babacan'ın Deva Partisi. Cep telefonumu vereceğim. Beğenmediğim bir şey olursa ister beni ara, ister ilçe başkanı, ister il başkanı ara. Seçime yakında bir bak. Eğer Deva Partisi'nin seçtiği yol işine gelmiyorsa, beğenmiyorsan başka bir partiye oy ver. Beğeniyorsan bize oy ver. Ama Allah rızası için bu düzenin devam etmesi yönünde bir oy verme. Gerçekten bu düzenin bu şekilde devam etmemesi lazım. Şu anda bak seksen beş yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nin dokuz yüz trilyon borcu varmış. dört yılda bu üç katrilyona çıktı. Hepsi Cumhurbaşkanımızın kendi keyfine göre yönetimden damadıyla kafa kafaya verip ülkeyi bu hale getirmesinden oldu. Yani bizim buna bir dur dememiz gerekiyor. Bize diyorlar ki C H P listelerinden seçime gireceksiniz. Ali Babacan bugün C H P'ye, İYİ Parti'ye girip siyaset yapmak isteseydi, hatta Tayyip Bey'e girip siyaset yapmak isteseydi el üstünde tutulmaz mıydı? Tayyip Bey dedi ki ben ona danışmanlık önerdim, o kabul etmedi. Niye? Çünkü Tayyip Bey doğruyu duymak istemiyor, işine gelmiyor. Şimdi Ali Babacan AK Parti'den vazgeçmiş, C H P'ye gitmemiş, İYİ Parti'ye gel- gitmemiş. Yepyeni arkadaşlarla bir parti kurmuş. Sen niye beni C H P üzerinden etiketliyorsun?
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.